Öf, gene uykum kaçtı ya. Ne yapsam acaba? Saate bak kaç oldu. Tabii ya, bu gece gene tableti fazla kaçırdım. O yüzden uykum gelmiyor işte. Ne yapacağım şimdi ben? İnanmıyorum. O ses de ne öyle? Aynı siren kafanın sesi. Ay ben korkmaya başladım ha. Bir de çok susadım. Korkuyorum ama ne yapayım? Yine de aşağı inmem gerekiyor. Ay baba, sen nasıl iki tane oldun böyle? Ne iki tanesi evladım? Gözlerini ovuştur. İyi bak. Tamam tamam, doğru söylüyorsun. Sen ne yapıyorsun burada? Ne yapacağım evladım? Kahve içecek halim yok herhalde. Senin gibi ben de susadım, bir bardak su içmeye geldim. Baba ya, az önceki sesi duydun mu? Evet Şakir, duydum. Peki sen inanıyor musun? Siren Kafa diye bir şey var mı? Bence yok evladım. Sadece bir YouTube efsanesi. E peki bu sesler ne? Ben gene de çok korkuyorum. Şakir, korkmana gerek yok. Gördüğünüz gibi kapımız bacamız kapalı. Sen güzelce suyunu iç ve mışıl mışıl uykuya dal. Yarın da Mirket amcanın yanına gidersin. Gereken bilgiyi sana o verecektir. Hadi iyi geceler. Baba gitmeseydin ya. Bir şey olmaz, merak etme. Bir şey olmaz ama korkuyorum ben gene de. Öf, su falan içmeyeceğim, vazgeçtim. Hemen yorganın altına giriyorum. Evet, bugünkü icadımız. Ay bu da çocuklara bugünkü dersimiz der gibi oldu. Acaba ne icat etsem, ne icat etsem? Allah Allah, çok ilginç bir güne. Hiçbir şey icat etmek aklıma gelmiyor. Mirket amca, Mirket amca. Efendim Şakir, efendim Şakir. Niye böyle telaşla giriyorsunuz buraya? Hiç anlamıyorum. Dün gece bir sesler duydum. Sen de fark ettin mi? Ne sesi Şakir? İtfaiye geçiyordu. Bir yerlerde yangın çıkmış herhalde. Önemli bir şey değilmiş, haberini aldım. Yani siren sesleri onun muydu? Evet Şakir, ne olacak peki? Ama Mirket amca ya, Siren Kafa diye bir şey var diyorlar. Evladım kaç kere biz onun videosunu çekmedik mi? Yok öyle bir şey. Kocaman dev bir cüssesi varmış. Ormanlarda ortaya çıkıyormuş. Eğer isterse ham diye bir seferde hayvanları yiyebilirmiş. Evladım sana şöyle açıklayayım. Amerika'da bir tane site var ve oraya insanlar hayal ettiklerini yazıyorlar. Bir tane zat-ı muhterem de Siren Kafa diye bir şey hayal etmiş. Alta insan vücuduna benzer bir tane iskelet koymuş. Üste de sireni koymuş. İşte bu kadar. Yani Siren Kafa diye bir şey yok. Sadece hayal karakter mi? Evet Şakir. Süpermen diye bir şey var mı? Yok. Spiderman var mı? O da yok. Mucize Uğur Böceği var mı? Yok Mirket amca ya. Bunların hepsi çizgi film karakteri. E işte Şakir, o da çizgi film karakteri. Niye bu kadar korkuyorsun? Emin misin Mirket amca, son kararın mı? İstersen internetten araştırabilirsin Şakir. Bir dakika ya. Yoksa ben buna ait bir icat mı yapsam? Nasıl yani? Vallahi bugün sabah beri düşünüyordum. Ne icat etsem, ne icat etsem diye. Ama hala aklıma bir şey gelmiyor.
Peki Mirket amca, ben seni daha fazla meşgul etmeyeyim. Yardımların için çok teşekkürler. Sana iyi çalışmalar. Hoşça kal. Ya bununla ilgili ne icat edilebilir ki? Gerçekten aklıma hiçbir şey gelmiyor. Aa, merhaba Şakir. Ne yapıyorsun? Hiç Arif. İyiyim, ne olsun işte. Ne oldu Şakir sana ya? Niye bu kadar düşüncelisin? Siren kafayı merak ediyorum. Dün gece sesler duydum ama Mirket amca itfaiyeydi diyor. Ay ben de duydum Şakir. Çocuklar arasında bir söylentidir gidiyor. Ben de çok korkuyorum. Ama Mirket amca öyle bir şey yok diyor. O sadece hayal bir karakter diyor. Neyse Şakir, en iyisi bence konuşmayalım. Konuştukça daha çok kafamıza takılır. Hadi görüşürüz, hoşça kal. Aslında Arif de doğru söylüyor. Ay karnım acıktı vallahi. Acaba annem ne yemek yapmıştır? Uyumam gerekiyor, uyumam gerekiyor. Hey, o da ne? Siren sesleri yine var. Yine mi bir yerlerde yangın çıktı yoksa? Ne oluyor böyle ya? En iyisi bu sefer gidip korkmadan camdan bakacağım. Ben cesur bir çocuğum. Bunu başarabilirim. Sesler gitgide yaklaştı. Ama ben yine de bakacağım. O da ne? Siren kafa bizim arabaya binmiş. Tam da karşımda duruyor. Ne yapacağım ben şimdi? Onunla nasıl baş edeceğim? En iyisi çıkıp yüzleşeyim. Böylece korkumu yenmeme de yardımcı olurum. Ama bu halde çıkamam. Madem o siren kafa, ben de maskemi takacağım. Görürsün sen. Şşt, siren kafa. Ben buradayım. Beni korkutamazsın. Beni duymuyor. Acaba ne yapsam fark eder? Yok ya, bu böyle olmayacak. En iyisi ben dışarı çıkayım. Ay, maskem de olsa ben yine de korkuyorum. Ama başka çarem yok. Siren kafa, ne yapıyorsun orada? Bizim arabaya binmişsin. İzin falan aldın mı hiç? Efendim, birisi bir şey mi dedi? Evet evet, ben dedim. İn aşağı da burada konuşalım. Tamam, geliyorum. Mirket amca siren kafa diye bir şey yok demişti. Ama sen bizim arabada uyuyorsun. Nasıl oluyor bu iş? Zaten benim buralarda olmam yanlış. Ormanlara gitmem gerekiyor. Niye? Oralarda yaşamayı mı seviyorsun? E tabi oralar açıklık. Benim için daha müsait. İstersen gel, sana kaldığım yerleri gezdireyim. Nasıl yani? Beni mi çağırıyor? Ay ne yapsam acaba? Gitsem mi, gitmesem mi? Hadi çabuk ol. Ay gerçekten çağırıyor. Bir daha bu fırsat ele geçer mi? Kim bilir arkadaşlarıma ne kadar hava atarım. Geliyorum.
Siren Kafa, hala arkalarda evler var. Şehrin ortasından yürüye yürüye anca bu kadar gelebiliyoruz. Sen niye maskeni çıkardın? Baktım ki korkularımı yendim. O yüzden ben de çıkardım. Peki sana bir iki tane numara çekmemi ister misin? Numara derken Siren Kafa. Hazır ol o zaman Şakir. İnanmıyorum. Nereye geldik böyle? Evden çok mu uzaklaştık? Bunları nasıl yapabiliyorsun? O da benim sırrım Şakir. Biraz da seni değiştirmemi ister misin? Nasıl yani? O zaman derin bir nefes al. Siren Kafa, nasıl yapıyorsun bunları? Beni masmavi bir robota çevirdin. Hem de bomboş bir arazide. Çok heyecan yapma istersen Şakir. Hatta bir numara daha çekebilirim. Hazır ol. Annemin arabasının içerisinde bambaşka yerlere geldik. Ve ayrıca ben de kral olmuşum. Yok, ben daha fazla dayanamayacağım Siren Kafa. Buraya gel çabuk. Geldim Şakir. Nasıl yapıyorsun bunları? Bugün evde çok oturdun. Canın sıkılmıştı. Seni gezdireyim. Biraz neşelendireyim istedim. Kendimi çok yorgun hissediyorum. Bu kadar macera bana ağır geldi. Şakir. Şakir uyan. Şakir. Şakir. Oğlum kanter içinde kalmışsın. Sabah oldu, hadi kalk. Anne. Niye bu kadar şaşırdın beni gördüğüne? Yatakta ters dönmüşsün. Örtünü bir yere fırlatıp atmışsın. Anlaşılan çok yoruldun. Aynen öyle anne. Rüyamda Siren Kafa'yı gördüm. Beni her yerleri gezdirdi. Hem de senin arabanla. Niye izin almadan geziyorsunuz evladım? Demek Mirket amca haklıymış. Siren Kafa diye bir şey yokmuş. Yok tabii evladım. Aa, YouTube efsanesi diyorum. Kimse bana inanmıyor. Kahvaltı hazır. Hadi gel bakalım. Ama rüyada da olsa kendisiyle tanışmak güzeldi. Hiç de korkulacak bir yanı yokmuş. Gayet sevimliymiş.